Ceyda, tatlım baksana ya, bu uydu mu? Ben karar veremiyorum.
Tut bakayım üstüne. Um, olmuş bence, iyi iyi.
Adam zorla davet ettiriyor kendini ya. Helal olsun ha.
Zorla mı? Nasıl yani?
Aman işte ya. Yok efendim yeni evinizi görmedik. Yok efendim ben çalışanlarımla içli dışlı olmalıyım diye devamlı laf dokundurup durdu adam.
İyi de canım, bir akşamlık değil mi? Gelirler giderler.
Ne bileyim ya. Kendimi yazılıyı geçmiş de mülakata giren öğrenci gibi hissediyorum.
Sen de takılma bu kadar. Hı? İyi geçecek. Sen merak etme.
Uf, şimdi gelir karısıyla beraber böyle I M F heyeti gibi dır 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 sağa sola bakarlar.
Hadi.
İşimiz var vallahi ha.
<laughs> Hadi. Gel bakalım. Senin de üstünü değiştirelim artık. Hı.
Oğlum.
Evet amca.
Şu adrese nereden gidilir?
Hmm. Bak şimdi amca. Buradan gidiyorsun. Sağa dön.
Heh.
İleriden sola dön.
Sola.
elli metre ileride göreceksin.
Tamam. Sağ ol, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Pazar günlerinin en iyi tarafı da bu vallahi. Geç kahvaltı, erken yemek. Keyif vallahi, keyif.
Hı hı, hı hı.
Sizin de elinize sağlık. Pek güzel, pek güzel.
Afiyet olsun.
Ben pazarları, diyeti falan unutuyorum Suat'cığım. Hani Allah ne verdiyse.
Hı hı.
Ama hafta içi egzersizimi ihmal etmem asla.
Ya.
Sen yapıyor musun?
Heh. Ne efendim?
Spor diyorum. Yapıyor musun?
Ee, yo, hayır. Yani...
Olmaz. Hakikaten çok önemli. İnsan tazeleniyor ya. Çok mühim mesele.
Hı hı.
Aman ihmal etme, aman.
Sonra kiremit işine girdim. Senin yaşında. Belki o kadar bile yoktum ya, ne diyorum. Aylarca fabrikada yattığımı bilirim. Öyle işçi gibi.
Vallahi müthiş.
Ya bir keresinde mal yetişmemişti de. Birini mi bekliyordunuz?
Ee,
Ee, yo, satıcı falandır herhalde.
Hmm.
Ben size bir pro ikram etsem?
E olur, alalım bakalım.
Hı hı.
e, Suat, gelsen iyi olur.
Ya. İzninizle.
Hmm.
Ne oldu? Sen. Ne işin var burada senin? Niye geldin?
Geldim işte.
Baban olduğunu söyledi Suat. Doğru mu?
Evet. Nüfus kağıdımın babası.
Öyle deme.
Terk mi edildik yoksa?
Ee,
Buradan hemen git, tamam mı? Yürü. Misafirimiz var.
Suat.
Hayır. O bu eve giremez.
Saçmalama Suat. Adamcağız nereye gitsin şimdi?
Bir sorun mu var Suat?
A, hayır efendim. Şey.
Misafirin kim?
Suat'ın babası Niyazi Bey. Sürpriz ziyaret işte.
Ya.
Ha öyle mi? Neden bekliyorsunuz canım? Efendim masaya buyurun da orada konuşalım artık.
Hı?
Buyurun. Buyurun.
Ee,
Hoş geldiniz. Ben Niyazi Oğuz. Oğlunuzla birlikte çalışırım.
merhabayın. Ben de satılmış.
<laughs> Satılmış mı? İlginç bir isim doğrusu.
He.
Manası nedir acaba?
Adamın mı?
Evet.
Bilmem ki. Çoktur bizim köyde.
Ha.
Şey demekmiş, e, hani adanan. Hak yoluna kurban gibi bir şey işte.
İyi iş be. yirmi sene sonra çık gel hiçbir şey olmamış gibi ha? Merhabayın, ben satılmış. Oh ne ala!
Suat.
Hemen. Hemen şimdi bu evi terk ediyorsun!
Al şunu. Git bir otel bul kendine. Ne lazımsa al.
Suat, fazla olmadı mı biraz?
Ceyda sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Ne olursa olsun, baban olmasa bile bu yaştaki bir adamı bu saatte sokağa atamazsın.
Ya iyi ama.
Suat, yeter artık.
Ee, ne haliniz varsa görün be. Ha bana bak. Yarın sabah seni burada görmek istemiyorum, tamam mı?
Sen kimsin?
Şey, ben senin babanın babasıyım.
Sen babamdan büyük müsün?
Evet, büyüğüm.
Yeşim çok sevdi sizi.
Allah nazarlardan saklasın. Maşallah. Allah bahtını açık etsin.
Ama Suat, onun sizi kabul edeceğini sanmıyorum. Ne yapacaksınız?
Sana anlattı mı?
Evet.
Kızgın mı bana?
Sadece kızgın olsa iyi. Bence şey yok sayıyor sizi. Böyle hiç yokmuşsunuz gibi.
Ondan hiçbir şey istemem. Beni dinlerse eğer iki kelam edeceğim ona. Sonra gideceğim. İnsanı evlat kabul etmez, kadın kabul etmez, eş dost kabul etmez. Ama toprak kabul eder. Olur be kızım. Sinanoğlu satılmışı da kabul eder. Ne yapalım?
Günaydın.
Gitti değil mi?
Baban mı?
Ha ha. Gitti mi?
Hayır.
Ama
Yeşim'le bahçedeler.
niye gitmedi bu adam?
Sakin ol Suat. Lütfen sakin ol.
Hayatım, bu herifin böyle piyangodan çıkması benim sinirim bozuyor, anladın mı? Ya niye gitmedi hala bu adam?
Yeşim.
Ne demek Yeşim ya?
Baban erkenden kalkmış. Ben kalktığımda bavulu elinde kapıdaydı. Ama Yeşim bırakmadı onu. Tepindi, ağladı. Şimdi de oradalar işte. Baksana, su sızmıyor aralarından.
Ya deli misin sen be? Yeşim göndermemişmiş.
Orada böyle küçücük koyunlar vardır. Böyle bahar geldi mi onların hepsi meydana çıkarlarsa...
Git bu evden. Yürü. Yürü.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Suat, bak.
Hı? Niye gitmiyor ba? Niye?
Suat, bir konuşsan onunla. Ha?
Ne konuşacağım onunla Ceyda? Ne? Annemi nasıl öldürdüğünü mü? Kendi karısına, kendi çocuğunun anasına nasıl kıydığını mı? Sonra defolup gidip yirmi sene nasıl hapis yattığını mı? Beni bir dilim ekmeğe nasıl muhtaç ettiğini mi? Ne konuşacağım onunla ben be? Bütün mahalleye rezil olacağız ya. Niye oturuyorsun burada?
Seni bekliyorum. Diyeceklerim var.
Ama ben seni beklemiyorum.
Evinin meraklısı değilim. Para pul istemiyorum. Sığınmak da istemiyorum. Yalnızca sana diyeceklerim var. Deyip gitmek isterim.
Ben de senin meraklın değilim, anladın mı? Hiç öyle afra tafra yapma bana, çekemem. E hadi dinliyorum, ne diyeceksen de.
Burada mı?
Bak, seninle uğraşamam. İçeri girip koltuklara oturup kahve muhabbeti yapamam şimdi. Söyle. Hadi ya, dinliyorum. Hiç öyle acındırmaya çalışma. Ne anlatacaksan anlat.
Tam yirmi dört sene yattım. yirmi dört sene duvardaki her toz tanesini saydım. yirmi dört sene her gece sana dua ettim.
Emminoğlu evlendiğini söyledi, ağladım. Çocuğun olduğunu söyledi, ağladım. Müdür, amir, memur olduğunu söyledi, ağladım. Hatta,
Yeter ya, yeter. Ağlayıp durma, de hadi ne diyeceksen.
hatta bana sövüp saydığını söyledikleri zaman ağladım. Ancak canı çıkmamış, nefes alan biri sövebilir. Bildin mi?
İyi günler Suat Bey.
İyi günler efendim. Rezil olduk ha. Hadi yürü gidiyoruz. Yürü. Evet, anlat bakalım.
Şimdi mi? Böyle çocuğun önünde.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bir de kürsü mü kuracağız sana? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Neyin peşindesin?
Suat, lütfen. Hadi bırakın şimdi. Biz yarın Yeşim'le alışverişe gideceğiz nasılsa. Siz yalnız kalın biraz. Oturun, konuşun. Ha?
Hayatım ama...
Suat, sadece konuşacaksınız.
Of be!
Sonra birden bizimki hayvanların dilini anlamaya başlamış. İnanılmaz ama öyle işte. Koyun melesi anlıyor. Kurt ulusa ne dediğini çıkarıyormuş hani. Allah vergisi yani. Sonra bütün avcılar toplanmış. Demişler ki,
Küçük hanım, uyku saatiniz geldi de geçiyor bile.
Ama anne.
ha bak bu mühim mesele işte. Yarın devam ederiz. Oldu mu kızım?
Ama seni babam yarın da kovarsa?
Hadi Yeşim, yatağa kızım, hadi, hadi.
Ha.
Ne anlatacaksınız Suat'a?
Şey, hiç.
Çok kızgın size ve hiçbir azalma yok kızgınlığında. Sanırım zor olacak.
El kadar bebeyken bile öyleydi o. Rahmetli anasına, bana, hatta tavuklara bile küser, kızardı.
Ee, nasıl oldu?
Anası mı?
Evet, bunu nasıl yapabildiniz?
Ben öldürmedim onu.
Ama
Yemin ederim. Yapmadım, öldürmedim ben.
öyleyse... Neyse, iyi geceler size.
Hiçbir şey için endişe etme. Beni artık mezara girdi say. Yokum ben artık. Yok. Oğlum için yirmi dört sene değil, yirmi dört bin sene mapus olurum. Gam çekme.
Hep aynı rüyayı görüyorum. Annemin kanlar içinde yere devrilişini, silahtan tüten dumanı görüyorum. Annemin koca koca açılmış gözlerini.
Hayır. O düşü görme artık. Görme. Görme.
Seni çok özledim baba. Çok.
Ey oğlum, yüreğinde tek bir kabarcık kalmasın. Var git kendini hanımına, çocuğuna bağışla. Geçmiş dediğin, mazi dediğin partal bir defter sayfası. Yırt at. At ocağa yansın. Kendini heder etme.
Annem devamlı karşıma dikiliyor baba. Ne zaman gözümü yumsam bana dikiliyor gözleri.
Daha dokuz yaşındaydın. Dokuz. Silah bilmezdin. Kurşun bilmezdin. Dayın olacak dangalak ortalıkta bırakıp gitmişti silahını. Sen aldın eline onu. Oynamak için aldın. Kim öz annesini çekip vurmak için silah alır ki eline?
Annem geliyordu yanıma. Gözlerinde korku vardı. Silah almak için uzatmıştı ellerini. Ver onu bana diyordu. Ver onu. Ne olduğunu anlamadım baba. Nasıl olduğunu anlamadım.
Sus. Sus. yirmi dört sene boyunca bir gün bile pişman olmadım. Bir gün bile annenin katili olmak lekesinden gocunmadım. Tek sen başı yerde gezmeyesin. Tek sen ana katili damgası yemeyesin diye.
Baba.
Şimdi Al bunu. Şu dünyada bu hakikati bilen bir sen kaldın bir de ben. İstersen sustur beni. Ebediyen sustur. Al onu.
Neyin var Suat? Ne bu halin?
Yok bir şey. Ne olsun ki?
Baban nerede?
Çay yaptım ona. Birlikte çay içiyoruz.
Birlikte mi?
Hı hı.
Dedeciğim.
Oo, benim küçük kızım da gelmiş. Aman aman aman. Gel bakalım, gel dedenin kucağına.
Evet.
Ha?
Birlikte.
Ne yaptın, gezdin mi anneyle?
Evet dedeciğim.
Ee, masal yarım kalmış. Devamını merak etmiyor musun?
Ediyorum dedeciğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.